Burada ne var? Bir sarı böcük var. Yine sarılar peşimde. Ya hemşerim. Dükkanı kapatacağız. Ay kıyamıyorum kaldırmaya. Topladım komple. <laughs> Neyse. Kalkacaksın mı? Bak. Gidelim artık. Eve gidelim. Hiç istifini bozmuyor. Bak toplandı, gördün mü her şey. Herkes kalktı. Seni bekliyorum. <laughs> Neyse hadi biraz daha yat. Abartısız bir saattir dükkanı kapatacağım. Ha bu sarı kafa yüzünden kapatamıyorum. Bak hala aynı şekilde yatıyor. Biz de ona yaş mama koklatırız. Hı hı. Şşt. <laughs> Böyle uyandırırlar. Hadi gel. Tam gel. Pirelerini de döktü koltuğuma. Gel. Çabuk gel. Hadi. Tamam gel. Yerinden de kalkmıyor. <laughs> Gelir misin? Gel gel gel, bak buraya dökeceğim. Gel. Koş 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 koş. Tamam dur bekle, sakin. Hadi ye bakalım. <laughs> Senin bir adın mı olsa ne olsa acaba? Şşt. Ay çok tatlı bu ya. Hadi artık ben de evime gideyim.